M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul ikinci Sınıf Türkçe birinci Kitap üçüncü Ünite Ön Değerlendirme Çalışması Metni Etkinlik Cevapları Sayfa doksan altı doksan yedi. ikinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları birinci Kitap sayfa doksan altı ve doksan yedi. Soru: Metinde eksik bırakılan yerleri tamamlayınız. Cevap: Tasarruflu olalım. Ilgın para harcamayı seven bir çocuktu. Annesi bu durumun Ilgın'ı olumsuz etkileyeceğini düşündüğü için Ilgın'a bir kumbara aldı. Ilgın bir gün okuldan eve döndüğünde annesi ona kumbarasını verdi. Annesi, "Ilgın, bu kumbara senin. İçine para biriktirip istediğin bir şeyi alabilirsin," dedi. Ilgın çok heyecanlandı. Teşekkür ederim anne. Teşekkür ederim anne. Artık paramı dikkatlice harcayacağım. Her gün biraz biriktirip istediğim oyuncağı alacağım. Sabırlı olursam mutlulukla sonunda sahip olacağım. Ilgın her gün annesinden aldığı harçlıkların bir kısmını kumbarasına atmaya başladı. Bazen canı kantinden bir şey almak isterdi ama Ilgın parasını biriktirmeyi seçti. Biriktirdiğim parayla istediğim oyuncağı alacağım. Anneme sürpriz yapacağım ve sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu öğreneceğim diye düşündü. Haftalar geçti ve Ilgın kumbarasını tamamen doldu. Aynı bir arı gibi çalıştı ve parasını biriktirdi. Ilgın annesiyle birlikte oyuncakçıya gitti. Orada istediği oyuncağı aldı. Rengarenk bloklarla oynayarak ve kendini çok mutlu hissetti. Ve annesine, "Evet anne, para biriktirmek sabır gerektirir. Ama sonunda çok mutlu oldum," dedi. Ilgın tasarruf etmenin sabır ve kararlılık gerektirdiğini öğrendi. Soru: Metinde geçen arı gibi çalıştığı ifadesinde ne anladığınızı anlatınız. Cevap: Bu ifade Ilgın'ın çok çalışkan ve azimli olduğunu, parasını biriktirmek için sürekli ve düzenli bir şekilde uğraştığını anlatıyor. İkinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları birinci Kitap sayfa doksan yedi cevapları. Soru: Görsellerin çağrıştırdığı sözcüklerle ilgili kutuları yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınıza sununuz. Cevap: birinci. İlkbahar. Çiçekler açar, ağaçlar yeşerir, kuşlar geri gelir. İkinci yaz. Güneşli günler, deniz, tatil ve dondurma zamanı. Üçüncü sonbahar. Yapraklar sararır, rüzgarlı günler, hasat zamanı. Dördüncü kış. Kar yağar, soğuk hava, kış tatili ve kardan adam yapma. Soru: Kutulardaki sözcüklerden hareketle sevdiğiniz mevsimi anlatan bir görsel çizip boyayınız. Bu mevsimi neden sevdiğinizi anlatınız. Cevap: Ben yaz tatilini seviyorum. Çünkü güneşli ve sıcak günlerde dışarıda oyun oynayabiliyorum. Denize gidebiliyorum. Dondurma yiyebiliyorum. Bu yüzden yaz mevsimi benim en sevdiğim mevsimdir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.